Yeter artık. Norveç. Santrafor. Aa, ikon. Oo! Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün E A'nin içinden geçiyoruz. Bugün herkesi çıkartacağız. Bugün bugün yargı dağıtacağız. üç hesapta birden bir sürü paketler açacağız ve E A'nin içinden geçmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Videoya like atın ya. Yani şu like'larınız arkadaşlar inanılmaz etkiler yaratıyor. Lütfen atın. Şu video üç bin like'ı geçerse öyle oyuncular çıkacak ki yani gerçekten aklınız şaşar ya. O yüzden bak sadece eğlenenlere söylüyorum. Videoyu seviyorsan, videoda eğleniyorsan, paket açılımını seviyorsan ekrana tıkla, like at, hem de şans getir ya. Hem de muazzam bir şekilde yardıralım yani. Abi şu YouTube'daki hype olayını da en iyi biz yaparız aslında. Nerede bizim hype tayfa, nerede ya? Abi like'a bastıktan sonra hype tuşu çıkıyor. Ona da basıp hype'ı gönderiyorsun ya. Hadi abi yap şunu. Yap, en iyi siz yaparsınız. En iyi benim takipçilerim yapar bunu. Ben çok iyi biliyorum ya. Şu like attıktan sonra hype'ı da gönderelim. Videoyu yükseltelim böyle. Son video daha on iki bin beş yüz izlendiğinde bin beş yüz yetmiş iki like olmuş arkadaşlar. Adamsınız, kralsınız, gerçekten muazzamsınız. Ve arkadaşlar buradaki mükemmel yorumlarınız beni gerçekten baya bir gaza getiriyor, coşturuyor ve daha iyi videolar yapmamı sağlıyor. O yüzden bu yorumları da yardırmaya devam edelim. Adamsınız, kralsınız. Yorumlarda yardıralım, hepsini kalpleyeceğim ya. Bu videoyu attığınız ilk bin yorumu, ki bin yorum gelmez, o yüzden hepinizin yorumu galiba kalplenecek. Söz veriyorum abi. yirmi dört saat içinde, kırk sekiz saat içinde, isterseniz bir hafta sonra like atıp yorum yapan herkesi kalpliyorum abi. Bu videoda böyle de bir söz veriyorum. Ve arkadaşlar hadi bakalım. Yani oyunda aslında çok da fazla paket yok. Uzatmaları bekliyoruz. Yarın uzatmalar da geliyor. O paket açılımını da yapacağız arkadaşlar. Ne kadar like o kadar paket abi. Hiç sıkıntı yok. İlk olarak üç bin doksan dokuz cevher var bu hesapta. Hemen üç bin cevherlik paket ile ben başlamak istiyorum abi. Direkt olarak üç bin cevherlik paketle başlayacağım ve bakalım ne çıkacak. Ulan bu arada arkadaşlar şu anda videoyu izliyorsunuz ya. Belki bir hafta sonra benim videomu izleyemeyeceksiniz bir daha. Ben özellik açacağım çünkü. YouTube'a yeni bir özellik geliyor ve istersek eğer o özelliği açabiliyoruz ve özellikle şöyle bir özellik. Benim kanalıma daha önceden abone olmamış kişiler hem bir daha abone olamıyor hem de bir daha videolarımı izleyemiyor. Sadece abone olanlarla yoluma devam edebiliyorum. Ve ben de bu özellik gelince bu özelliği açacağım. O yüzden bir daha eğer şu an abone olmayı unuttuysan eğer bir daha benim videomu izleyemeyeceksin ben o özelliği aktifleştirmeden hemen abone ol o yüzden kankam. Bak abone ol, bildirimleri aç, videolardan haberdar ol. Şu bildirimleri de açalım ya. Evet arkadaşlar böyle bir şey yok. Bu çok abone getiriyor diye ben bunu söylüyorum. Milyonlarca abone olacağım bunu diye diye haberiniz olsun. Yakında bir milyon olduğum zaman bunu diyerek olduğumu da, bunu diyerek değil de kalitemizle olacağız da bu da işe yarıyor yani. Neyse açık açık da söylüyorum. Abone getiriyor diye üç bin cevheri verdik. Hadi oğlum. Hadi. Gerçekten çok zorlu şartlarda video çekiyorum. Arkadaşlar öksürüğüm geçmedi ve otuz saniyede bir öksürük geliyor ve ben videoyu kesmek zorunda kalıyorum. üç dört gündür, beş gündür falan videoları bu şekilde çekiyorum. Yani gerçekten çok zor. Bazen de böyle sesim içime falan kaçabiliyor. Bu da bu yüzden yani. Hadi abi.
Hadi lütfen E A. Hadi aslanım. Hadi oğlum yaparsın. Hadi oğlum. Yap şunu. Yap bunu yap. Lütfen yap. Abi U S A'den kim gelebilir Allah aşkına ya. Aa, ikon. Oo! Donovan. Oha. Oğlum ne oldu? Nasıl başladık lan? Abi like'ları hype'ları yapan herkes adamsınız, kralsınız be. Sayenizde çıktı. Yapmayanlar siz de yapın. Yapmazsanız da canınız sağ olsun ama eğleniyorsanız yapın. doksan dokuzla başladık lan. Vallahi billahi neymiş ya. Bu hesapta doksan dokuzluk M O O var mıydı bu arada? Bir bakalım abi, doksan dokuzluk M O O olmayabilir. Yokmuş. doksan sekiz varmış en iyi. doksan dokuzu da çıkardık ve normal hali yani direkt dümdüz hali doksan dokuz. Mükemmel oldu. Yani canımız isterse dört üç üç atağa geçebiliyoruz şu an. Yani Klose'yi çıkartıp Donovan'ı alabilirim yani. Yani bildiğiniz abi şu anda bu hesaptaki olayımızı resmen tamamladık ya. Yani gerçekten o kadar mutluyum ki şu an. Yani keyiflendik ya. Yemin ediyorum keyiflendik. Şimdi bir retro yıldızlara giriyoruz abi. Retro yıldızlara bir bakalım ne yapabiliyoruz abi. Bu etkinliği haftada bir oynayabiliyoruz. Yenilenmesine de var daha. Bugün hemen abi ben bunları her gün almam lazım galiba. Retro yıldızlar fişiyle ne yapıldığını da unuttum ama günde bir kere alınabiliyor. Alalım bakalım abi. Retro yıldızlardan nasıl bir paket açabiliriz? Hani her yeri her şeyi oynadık. Üçüncü haftada daha açılmadı üçüncü seviye ama çok az kalmış üçüncü seviyenin açılmasına. Ödüllerine bir bakalım Retro'nun. Yani ödülleri hiç almıyoruz abi. Yani dokuz yüz kırk puan var. Bu paketi zaten açmışım. Yani ben ne alacağım ki abi? Çekilişten de bir şey çıkmıyor. Yani bunları tamamlamak mı gerekiyor acaba? Bunları mı tamamlasak bilmiyorum ki abi ya. Yani gerçekten ben bu retro yıldızlar etkinliği kadar nefret ettiğim bir etkinlik yok. Yani oyunun kesinlikle bu yılki bana göre benim düşüncem en kötü etkinliği abi. Yani en ama en kötü etkinlik. Şuradan ben bin cevher de alacağım. Yani bu etkinlikte ne yapmamız lazım? Ne ödül veriyor? Ne işe yarıyor? Yani oynuyoruz her hafta. Bütün haftalık görevleri de tamamlıyorum. Günlük maçları yapmıyorum. Orası yani yapmıyoruz abi. Günlük maçlarla bir işimiz yok. Ama buradan bilet millet de alabiliyoruz ama ne işe yarıyor? Yani ne anlamı var? Bana çok da bir anlamlı gelmedi arkadaşlar açıkçası bu etkinlik. Abi eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız lütfen bunu yorumlara yazın. Yani ben, bence bir tek sadece ben böyle düşünmüyorumdur abi. Bu Retro Yıldızlar etkinliğini hiç sevmedim ya ben. Mükemmel etkinlik geliyor diye kart tasarımları falan filan harika. Ama etkinlik çok kötü abi. Yani etkinliğin ödülleri ödülleri de bir şey anlaşılmıyor. Yani saçma sapan bir etkinlik ya. Arkadaşlar buradaki takas paketini de açıyorum ya. Gerçekten şu an gireceğim. üç tane doksan dörtlük doksan beşlik oyuncu satın alacağım. Ve takas paketlerini de açacağım. Çünkü bu video bir paket açılımı videosu ve paket açılımı videosu demek baba paket açılımı. Biz boş paket açmayız. O yüzden buradayız. Ve bu paketleri açacağız abi. on üç iki yüz. on üç iki yüzden iki tane teklif verdim abi. Kim gelirse onu alacağız zaten. Hiç sıkıntı yok. Sana geliyoruz. Sana da abi on üç iki yüzden teklif verelim. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar ben bunlardan toplamda üç tane alıp geliyorum. Totalde üç tane aldığım anda karşınızda. Arkadaşlar üç oyuncuyu da aldık şu anda ve evet karşınızdayım. Sınırlı takasa geliyoruz. üçüne para bastım. üç tanesine para bastım ya.
Tam üç tanesine bam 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 diye para bastım. Ve doksan dört yüz bir paketi geliyor. Oğlum benim. Hadi yavrum benim. Yaparsın. Harbi diyorum yaparsın. Bugün şov var şov abi. Bugün ekstralar var. Bugün coşuyoruz ya. Bugün coşuyoruz oğlum, coşuyoruz. Haydi oğlum yüksel. Haydi oğlum benim. Fas. Sağ kanat. Galatasaray Hakim Ziyech geliyor. Kaçtı lan Hakim Ziyech? doksan, ah be abi çöp. Çöp çıktı. Bir iki tane de doksan dört. Yani pazardan aldıklarımızı verdi. Bir tane de doksan beşi biz hediye etmiş olduk bildiğin. Hiç güzel olmadı. Yani hiç sevmedik biz bu işi. Ya şu paketler eskiden daha çok şey veriyordu. Yani gerçekten bir de sizlere uzatmaları göstermek istiyorum arkadaşlar. Hani bu hesapta birazcık daha boş durumda olabiliriz. Onu söyleyeyim öncelikle. Hemen diğer bir hesabımıza geçeceğiz abi. Başka bir hesaptan hemen paket açmaya devam etmek istiyorum. Durmak yok abi. Durmadan paket açacağız. bin dokuz yüz kırk dokuz puan var görmüş olduğunuz gibi. Yani bir şekilde üç bin puan yaparız diye düşünüyorum bu hesapta da. Bakalım ama duruma göre görürüz abi. üç bin puan bir şekil yapmamız lazım ama. Hadi bakalım abi. Yarın bu paketler de geliyor. Manyak olacak. Neyse hemen diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar bu hesapta da altı bin sekiz yüz cevher var ve bize abi bize kaç cevher lazım? Bize yedi bin cevher lazım. Biz bir üç bin bir de dört bin cevherlik paketler açıyoruz. O yüzden rica ediyorum şu retro ödüllerden mi artık bir yerlerden şu cevherleri almak istiyorum. Birinci haftada umarım vardır. Umarım birinci haftada vardır. Rica ediyorum olsun hocam ya. Hadi oğlum benim. Abi yok. Abi yok. Şimdi biz bunu nereden bulacağız acaba? Arkadaşlar yıldız bileti ödüllerini almamışım. Bir iki yüz cevher var mıdır be? Bir iki yüz cevher hocam. Hadi. yüz var. O zaman diğer yüzü de başka şekilde bir yerlerden çıkartacağız abi. Hemen ayarlayıp geliyor. Arkadaşlar cevheri yedi bin yaptık. Artık keyifle paketlerimizi açabiliriz. Çok güzel, muazzam bir şekilde hocam. Hocam lütfen. Şöyle önce bir dört bin cevher. Hocam bir para ver artık. Bir yüz bir gel satılabilir hadi be. Oğlum bir ver artık. Bir tane yüz bir satılabilir. Çıksın artık. Hadi oğlum be. Ya bari yola git ya. Abi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Videonun başına like attınız. Devamında abi bak videoyu sonradan izleyenler de bak sen bu videoyu bir hafta sonra da izliyorsun. üç gün sonra da izliyorsun. Abi videoyu ilk açanlar direkt like atıyor çıkıyor. Geliyor yani videoyu izliyor. Videoyu ilk açanların hepsi like atıyor. Abi videoyu sonradan izleyenler niye aynı şekilde açmıyor? Videoyu açıyorsun like'ını atsan abi. Bir hafta sonra da atsan o like işe yarıyor ya. Al. Al bak ne oldu. Abi herkes rica ediyorum herkesten. Şu an çok felaket bir düşüş var. Gerçekten bir sıkıntı var abi şu an. Bu sıkıntıyı like'larınızla, enerjilerinizle, hype'larınızla çözelim. Bak video başında attınız coştuk. Video başında atmayan şu anda size ihtiyacımız var. Hala atmayanlar. Size ekrana tıklıyorsun like atıyorsun. Ya da tam ekranı kapat like'ını at hype'la. Like atan herkese de teşekkür ediyorum. Hadi o zaman abi. Eğer eğleniyorsan bak eğlenmeyenlere bir şey demiyorum ama eğlenmiyorsan buraya kadar izlemezdin zaten. O yüzden hadi abi. Herkes like atsın rica ediyorum. Bir tıklayacaksın sadece başka bir şey yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oyuncular maçını yapıyor. Güneş var. Hocam retro yıldızlar. Hadi retrodan böyle bir. Hadi oğlum benim. Hadi yavrum benim. Yap bir güzellik. Yap bir şovunu. Ee, Sırp galiba. Sırp bu sol kanat hocam. Hocam Tadic.
Tadic. <coughs> Dušan Tadic. Fenerbahçe'yi Kostic'i getirdi. Bir de şu anda da bize geldi. Yani doksan altı çıkmasıyla doksan yedi çıkması arasında yani çok bir fark maalesef yok abi ya. Maalesef yok. Yani olmasını çok isterdik ama maalesef yok. Şimdi abi buradan da bir sınırlı takas çekeceğim ben. iki tane doksan beşimiz var. iki tane de doksan dört satın alacağız. Günlük seçimleri falan burada görmüş olduğunuz gibi hepsini tamamladım. Onu da söyleyeyim. iki tane doksan beş doksan dört arası oyuncu alıp hemen geliyor. Arkadaşlar oyuncularımızı aldık ve hazırız. Hadi hocam. Hadi artık canım benim. Hadi güzelim. Hadi bir tanem. Lütfen. Yap ye, yap şovunu. Yap güzelliğini artık. Hadi abicim ya. Hadi artık ya. Yaparsın oğlum benim. Vallahi yapabilirsin ya. Ya yapamayacağım bir şey olsa ben sana yaparsın der miyim? Hadi oğlum. Bak geliyor. Şu an tıklıyorum ve on saniye içinde öyle bir çıldırıyoruz ki muazzam şeyler yaşıyoruz. O yüzden hadi. Lütfen. Like'lar da geldiyse bastık. Hadi ulan be. Hadi artık ya. Yap artık şu güzelliği. İspanya hocam. Hocam sol bek. Hocam Miami'de Jordi Alba kaç rating lan bu? Abi. Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim ya. Oğlum bu paketten niye artık bir şey çıkmıyor ya? Lan ne zaman çıkacak? Ne zaman? Ne zaman? Hadi bakalım son ve son hesabımıza geçiyoruz. Son paketlerimize geçiyoruz. Oğlum artık vallahi like atmadıysanız zaten şu enerjiyi yollayın artık ya. Arkadaşlar geldik hesabımıza. Bir de size göstermek istediğim bir şey var bu hesapta. Bakın abi. Bakın kadroya bir gireceğim. Yani bu hesapta öyle şeyler yapacağız ki. En son Galatasaray videosu çektiğimiz için Galatasaray logosu kalmış. Hemen düzeltelim abi. Bakın arkadaşlar bu hesapta doksan dokuz gen Van Dijk var. Akanji de var, fark etmez. Hatta ben Van Dijk'ı ilk on bire alayım abi. Niye Akanji ilk on birde? Bak şimdi abi bak. Bu hesaba çok uzun zamandır gen yükseltme yapmadık. Ve derece yükselt dediğimiz zaman dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, kırk dört tane Mascherano var. Yani bir gen yükseltme ve paraya bakalım abi hesaptaki. Hesaptaki bir de paraya bakalım. beş yüz on yedi milyon. Yani arkadaşlar bu hesapta gerçekten inanılmaz ötesi şeyler yapılabilir. Vallahi bak yani çok felaket bir gen yükseltmesi yapılabilir ama istiyor musunuz? Yorumlarda görmüyorum hiçbir şey, haberiniz olsun. Şimdi dört bin cevherlik bir paket geliyor. Hocam bize bir güzellik. Yaparsın be. Hadi aslanım benim. Abi yok ya yok abi. Vallahi ben bu oyun şansları düşürmüş ya. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir kere düz mantık. Bak düz mantık. Oyun ilerliyor, tamam mı? Oyun ilerledikçe oyuncuların değerleri düşüyor ya. O yüzden bu oyuncuların daha yükseklerin çıkma şansının daha yükselmesi lazım lan. Lan niye düşüyor abi bunların şansı? Ya abi ben gerçekten anlamıyorum. Vallahi çıldıracağım artık. Hadi buradan bir şey ver ya. Hadi artık buradan bir şey çıksın be oğlum ya. Hadi artık be oğlum ya. Yeter artık. Norveç. Santrafor.
Ya Haaland'ın kartı var mı yok mu bilmiyorum ama olsa minimum yüz gen olur ya. Ne bileyim abi ben hangi Norveçli oyuncu var hangisi yok. Ulan vallahi billahi buradan da paso doksan yedi çıkıyor. Yani gerçekten abi buradan da sadece doksan yedi rating çıkıyor ya. Sadece ama bak sadece. Başka hiçbir şey çıkmıyor buradan da. Yani inanılmaz ya. doksan dört var, doksan beş var. Buraya da iki oyuncu alıyoruz arkadaşlar. Hemen gidelim alalım. Yani hocam gerçekten bu olayı biz ne zaman çözeceğiz? Nasıl çözeceğiz? Ne olacak bu iş? Gerçekten merak ediyorum ya. Yani nasıl olacak abi bu iş? Hadi abi hemen iki tane çekiyorum seni. Abi şöyle daha ucuza da alabiliyoruz galiba değil mi? Yo abi aldım hemen iki tane gel. Hocam hadi. Hadi artık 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 şımarıklığa falan filan bilmem nelere gerek yok hocam. Hadi. Hadi artık. Lütfen ya. Artık vuralım ya. Artık gerçekten hocam. Artık şöyle bir bakıyoruz tamam mı? Ya artık şunları falan yaptıracaksın bana. Pele'ye giriyoruz. Çıkıyoruz. Bir daha Pele'ye giriyoruz. Bir daha çıkıyoruz hocam. Bir Zidane, bir Zidane çekelim. Zidane'dan çıkalım. Kvara'ya girelim. Oğlum Ronaldo da var ya. Vallahi yüz bir Ronaldo var ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum lütfen ya. Yap artık şu güzelliği. Lütfen oğlum ya. Hadi artık ya. Bak bunlara girdik çıktık. Hadi hocam. Hadi hocam gelsin artık şu şans. Lütfen yap artık bir güzellik yap ya. Yap artık ya. Lütfen oğlum benim ya. İspanya. Meo. Club Bilbao. Kim oğlum bunlar ya? Bir de doksan altı çıkıyor. Hocam yani yapacak bir şey maalesef. Maalesef var mı? Var mı? Ne yapabiliriz abi? Şu an ben ne yapabilirim ya? Ya nasıl şans mı yükleyeyim? Kendime şans mı yükleyeyim? Ne yapabilirim yani abi? Videonun başında vurduk bir tane doksan dokuz. Ne yapacağız bilmiyorum yani arkadaşlar. Bu arada üç bin puanım var ama yarın yenilenecek. Yenilendikten sonra açacağım ben bu paketi. Çünkü yani abi daha iyisi çıksın. Yenilendiği zaman daha iyi oyuncular geliyor buraya. Onu bekleyeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu yani şu gerçekten inanılmaz bir şekilde yani abi bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Bu arada kırk dört Mascherano'yu tek videoda basarsak Mascherano basma rekoru olur mu? Yani bir oyuncu abi Van Dijk'a mesela bir tane bastık. Bir daha bastık iki. iki tane daha bastık dört. üç tane daha bastık. Hatta dört tane daha basalım. sekiz. sekiz tane daha basalım on altı. Abi on altı tanesiyle bir oyuncu fulleniyor. Bir on altı tane daha basarız. Bir oyuncu daha fulleriz. Ya mesela Musiala ile Van Dijk'ı fulleriz. Ya yüz, e, Van Dijk yüz dört olur. Musiala yüz beş olur.
Oğlum o da çok fazla olur ya. Fulleme işi de biraz sıkıntılı mı acaba? Ya vallahi nasıl yapacağız, ne yapacağız artık bilmiyorum arkadaşlar. Yani duruma göre her şeye bakacağız. Ne kadro geliştirebiliyoruz, ne başka bir şey yapabiliyoruz. Buraya Højlund'u alsak daha mı iyi? Yok abi, rating düşüyor, Højlund'u almayalım. Ya bir şekil bir şeyler yapmamız lazım ama nasıl yapacağız, ne şekil yapacağız göreceğiz. Bu doksan sekizlik oyuncuları kullanabileceğimiz alanlar da yaratılması lazım. Bak abi yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane yedekte dahi olmayan doksan sekizlik oyuncum var ya. Şunlara özel takaslar gelse. Gerçekten çok gerekiyor. Umarım gelir. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu da sakın ama sakın hiç unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Ve bay bay.